Selamlar dostlar. El Bolso'nun merkezinden otobüse bindim. Turuncu renkli otobüs. Otobüs bizi burada bıraktı. Varton isminde bir yere geldim. bin yüz elli peso ödedim buraya gelmek için otobüse. Yaklaşık yarım saat sürdü yolculuk. Şimdi Cajon de Azul isminde bir rotayı yürüyeceğim. Rotanın başlangıcı burası. Burada kayıt yaptırmanız gerekiyor. Hola.
Eh, no está permitido, ¿sí? No está permitido grabar.
¿Por qué?
Eh, por el tema de que estamos dando recomendaciones, no está permitido.
Es aquí?
Sí, acá.
Acá, solo acá.
Ajá.
Pero necesita explicar cómo es registrar todo.
Eh, bueno, le puedes hacer por el sitio web de Amprale, ¿sí?
Orada kayıt yapmama izin vermediler. Şöyle göstereyim size. Yürüyüşün başlangıcı buradan kayıt yaptırmanız gerekiyor. Bir tane Q R kod var. Oradan bir internet sitesine bağlanıyorsunuz. İşte e, bu rota uzun bir rota. Dur hatta şurada rotanın haritası vardı. Onu da göstereyim de. Yani birkaç gün boyunca kamp yaparak yürüyebileceğiniz bir rota. Ben günübirlik yürümek için geldim. Gördüğünüz gibi bayağı böyle karma karışık bir sürü farklı rota, e, olan bir yürüyüş yolu. Ben günübirlik yürümek için geldim. Kayıt yaptırdım. Bilgilerimi yazdım. Hani ola ki başıma bir şey gelirse çıkış tarihini, hani buraya giriş tarihini ve çıkış tarihini de yazıyorsunuz. Çıkış tarihinde baktığınız sizden haber alamadılar. Ona göre acil bıraktığınız acil numaraya ulaşıyorlar. Kime haber veriyorlarsa gelip sizi arıyorlardır, buluyorlardır herhalde, bilmiyorum yani. Her neyse, bu önlem olarak yaptıkları bir şey, gayet güzel bir şey. Kaydımızı yaptırdık. Bilgilerimizi girdik. Şimdi yürüyüşümüze başladık. sekiz kilometrelik bir yürüyüş. İşte üç saat gidiş, üç saat geliş diyorlar. altı saat bakalım. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Orada göstereyim, anlatayım dedim. Burada çekim yapmak yasak, bilmem ne. Az ötede çekim yap. Ya arkadaş yani neyse ya aman. Ay ne oldu? beş metre öteye yürüdüm, orada çekim yaptım. Ne oldu yani? Patagonya'nın güneyi ile kuzeyi arasındaki farkı görüyorsunuz değil mi? Kuzeye çıktıkça böyle ormanlar ve yeşillik artmaya başladı. Manzara daha da farklılaşmaya başladı.
Şimdi yürüyüşe ben on bire çeyrek kala başladım. Buraya geç gelmemin sebebi sabah sekizde bir otobüs geliyor Bolson'dan buraya. Bir de onda geliyor. Tabii daha sonra da otobüsler var da daha geç gelmenin pek bir anlamı yok eğer kamp yapmayacaksınız. Kamp yapacaksanız da gerçi günü öldürmenin pek bir anlamı yok. Ben sekiz otobüsüne binmeyi düşünüyordum sabah. Sonra dedim ki erken kalkmayayım, biraz uyuyayım. on otobüsüyle geldim. O yüzden birazcık geç başladım yürüyüşe. on bire çeyrek kala başladım. dört yüz elli metre rakımlarda başladık yürüyüşe dostlar. Günün sonunda altı yüz ellilere falan çıkacağız. Yani bir iki yüz metrelik bir değişim yaşayacağız. Tabii bu iki yüz metre olmayacak. Bak mesela şu an iniyoruz. Daha sonrasında çıkacağız. Büyük ihtimalle bir yüz yüz elli metre indirir gibime geliyor. Haritadan bir kontrol etmem lazım onu. Daha sonrasında bizi çıkaracak yukarı. Ama rakım çok yüksek değil. O yüzden irtifa bizi zorlayacak bir seviyede değil. Ama yolda maşallah araba yolu gibi. Hiç yürüyüş yoluna benzemiyor. Böyle köylerin yolları olur ya. Daha çok onları andırdı bana. Yol bizi nehrin yanına indirdi. Bu nehrin ismi Mavi Nehir, Rio Azul İspanyolcası. Rio nehir demek, Azul de mavi demek. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Hakikaten çok güzel. Gerçekten adını hak ediyor bu arada. Hola, buenas. Atlar su içmeye geldi. Görüyorsunuz değil mi kıyafetleri? Aslanım benim nasıl kullanıyor atı bak. Nasıl sürüyor atı. Yok, at binmek denir ya. At sürmek ya da at kullanmak denmez değil mi? At binmek denir. <laughs> Yavrum benim nasıl su içiyor. Maşallah var atlar. Şey, besili. Taktığı şapkayı gördünüz değil mi çocukla abinin? Bir şey diyorlardı. O insanlar at mı eğitiyor, çiftçilik mi yapıyor? Arjantin ve Şili'de yaşayan bir grup insan bu şekilde giyiniyor. Yani onların gelenekleri ve bir işle uğraşıyorlar ya. Tarımla uğraşmıyorlardı. At eğiticiliğiyle mi uğraşıyorlardı? Hayvancılıkla mı? Hayvancılık olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Çok net hatırlayamadım, o yüzden yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Özel bir ismi var o grubun ve kıyafetleri birazcık farklı. Valla gaucho mu diyorlardı. Şimdi yalan söylemeyeyim. Neyse. O tarz şapkalar takıyorlar. Kıyafetler biraz daha farklı oluyor genelde. Gayet güzel bir kıyafetleri var bu arada. Yani eski stil diyebileceğimiz şekilde giyiniyorlar. Ben beğendim açıkçası. Şapkaları çok hoşuma gitti.
Burada yürüyebileceğiniz rotaların güzergahlarını, ne kadar sürdüğünü, ne kadar irtifa kazanacağınızı vesaire yazmışlar. Bilgilendirici bir tabela olmuş. Güzel, gayet güzel. Burada da hangi yöne gitmeniz gerektiği yazıyor. Gel seveyim biraz. Gel seveyim biraz gel. Gel la gel, bir şey yapmayacağım. Gel seveyim biraz seni gel. <laughs> Çok sevimli ya, baksana. Maşallah var ha. Besili. Zaman zaman böyle at boku görüyorum. Demek ki o gördüğümüz atlarla burada turda yapıyor olabilirler. Belli bir ücret karşılığında bir yere kadar götürüyorlardır. Dilerseniz geri getiriyorlardır. Hava bayağı sıcak bu arada. Yani güneş kremini bocaladım vücuduma. Bu sefer unutmadım. Ve şansıma bu sefer güneş kremi sürünce güneş kaybolmadı. Genelde güneş kremi sürdüğümde hava kapanır, yağmur falan yağar. Bu sefer gayet sıcak. Şimdi Ushuaia bölgesinde hava beş dereceydi, altı dereceydi. on derece olunca seviniyordum yani, güzel diyordum. Buraya geldik, hava bayağı ısınmaya başladı. El Calafate tarafında da fena değildi hava. Mesela yirmi derece civarındaydı. Ama yine akşamları mesela serin oluyordu. Ama burası bayağı bir sıcak.
Beni ilk defa bu videoyla tanıyanlar mükemmel şükela harikulade filtremi ilk defa görüyorlar. Soyulduktan sonra ben yeni bir filtre aldım kendime. Daha önceden LifeStraw'un bir filtresini kullanıyordum. Onda başka bir şişeye aktarım yapamıyordunuz. Şimdi Katedi'nin bir litrelik Be Free diye bir şeyi var. E, filtresi var. Su filtre şişesi. Bu şişe. Farklı şişelere aktarım yapabiliyorsunuz bunda. Direkt bundan da içebiliyorsunuz. Gayet güzel. Şili'de soyulduktan sonra benim öteki filtrem de çalınmıştı. Bunu aldım. Gayet memnunum. Şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadım. Gayet memnunum. Zaten önceki videoları izleyenler e, bu filtreyi hatırlayacaktır. Ama atlar geldi. Su var ya buz gibi ha. Uf. Çok güzel. Good. Hola buenas. Ha, orada bir şeyler satıyorlar. Alfajor falan satıyorlar. Böyle bizim Halley var ya. Merianda öğününde yedikleri o yiyeceklerden, tatlılardan. Cips mis falan satıyorlardı. Şekerleme satıyorlardı. Demek ki yol üstünde böyle bir iki bir şey görebiliriz. Buradaki rotaların üzerinde bir sürü refugio var. Refugio dediğimde böyle dağ evi ya da refugio diye de telaffuz edebilirim. Böyle dağ evleri, dilerseniz buralarda kalabiliyorsunuz. Dilerseniz bunların olduğu yerde kamp yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda kamp yapacağınız noktalar da var. Refugioların hemen yanında. Burası La Playita, yani plajcık, sahilcik olarak çevirebilirim. Böyle bir yer. İnsanlar burada güneşleniyorlar ve nehre giriyorlar. Şuranın renginin güzelliğine baksanıza ya. Yukarıdan baktığınızda şu rotada yürürken çok daha net gözüküyordu. Nehrin rengi masmavi. Hakikaten adını hak ediyor burası. Buz gibi, buz, buz. Buz gibi. <laughs> Birazcık kaslarımızı rahatlatalım. Fena kayıyor ama taşlar. Oh. Debisi hafiften yüksek. Sakin akmıyor. Şöyle kendinizi salsanız aşağı doğru kayar gidersiniz.
Yüzerek geçsem daha güvenli ha. Bu ne lan? <laughs> Ha, kesin suya düşeceğiz ya. Abi bu ne? Yamuluyor bu. <laughs> Şaka gibi. Hiç öyle geçmeyin meçmeyin bir şey de yazmıyordu. Suyun güzelliğine bakar mısınız ya? Şuradan atlayasım var suya şu an. Hey, geçtik sayılır. Diğer taraf çok kalabalıktı. Bir başka refuhyoya geldim. Burada kimse yok. Şu aile var sadece. Bakayım, ben de bir yüzmek istiyorum ama mayom yok. Donla dalacağız suya. Şuradan şöyle inelim. Ama buz gibi işte ya. Öyle bir dezavantaj var. <laughs> Donuyorum şu an. Vücudum titriyor buz gibi. Oo, titriyorum şu an ha. Çivi gibi, çivi gibi. Çenem titriyor. Ama nasıl bir kan dolaşımı hızlandı var ya, hissediyorum. Elim titriyor, Azer Bülbül gibi şu an. <laughs> Güneşe geçmem lazım. Lan orada aile var. Rahatsız etmek istemiyorum onları da. Daha demin yanlışlıkla medyomu da suya soktum. Umarım ses düzgündür ya. Birazcık kuruttum güneşin altında. Suya girdim ondan sonra, umarım seste bir bozukluk yoktur.
Oh. Şöyle üstümü çıkardım. Mayo getirmemiştim de. Donla atladım suya. Daha deminki yerde girecektim aslında. Orası çok kalabalıktı ya. Daha titriyorum. Oh. Nasıl biliyor musun? Ya o buzdolabına istediğin kadar su beklet koy içine gir. Çok daha soğuk burası. Oy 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 oy. Şurada önce birazcık ayaklarımı suya soktum. Daha sonrasında da kamerayı şuraya yerleştirdim. Bir girdim şöyle. Fena bir debi var yalnız ha. Alıyor götürüyor yani. Şu kısım bayağı derin. iki metre civarı vardır orası. Zaten su sizi oraya kadar götürüyor. Orada şöyle bir sirkülasyon var. Oradan rahat bir şekilde bu tarafa çıkabiliyorsunuz. Yalnız mükemmel ya. Rengine bayıldım. Oha ne güzel uçuyor baksana. Rengine bayıldım suyun. Gerçekten bayıldım. Uf, ama böyle hani gideyim beş dakika suda serinleyeyim yok. Gireceksin, çıkacaksın. otuz saniye bir dakika. <laughs> Yok bir dakika bile çok uzun. Ama bence vücuduma çok iyi gelecek. Yani soğuk su bildiğim kadarıyla sağlık için iyi. Burada duramıyorum ayak. Şöyle güneşte durayım dedim ama saçma sapan bir taş topluluğu var. Bir düzgün basamadım. Kamera inşallah bozulmaz ya. Çok üzülürüm var ya. Bir yere geldim de şimdi burada yolu kapatmışlar. Bir yazı yazmışlar. Öyle kapıyı da bağlamışlar. Buradan geçiş yok sanırım. Haritada burası gösteriyordu ama diğer yolu kullanacağız demek ki. Yani ana yol bu gibi gösteriyordu. Demek ki burası değil. Diğer yolu kullanacağız bakalım. Şuradan geçiş var mı? Diğeri biraz uzatıyor gibiydi yolu. Ya böyle çit çekmişler ya. Birinin arazisi galiba. Boşuna geldik buraya kadar.
Burası da kalabalıkmış ha. Baksanıza takılıyorlar burada insanlar. Burası bayağı güzel yalnız yüzmek için. Daha sakin. Bir de böyle atlanabilecek noktalar var ama böyle yerlerde atlamak. Gerçi su bayağı berrak yani görüyorsunuz ne var ne yok ama yine de atlamamak lazım. <laughs> Atlıyorlar orada çocuklar. Aa, pardon. Bu kayanın üstünde burada insanlar güneşleniyor genelde. Atlarla buraya kadar geliyorlar demek ki. Baksanıza buraya bağlamışlar hayvanları. Çok az kaldı. Cajon del Azul Refugio. Bayağı az kaldı. Refugio Cajon del Azul. sekiz kilometrelik yürüyüşümüz burada artık son buldu. Kamp yerine ulaştık. Dilerseniz burada kamp atabiliyorsunuz. Bir de burada refugio var, yani dağ evi. Orada da konaklayabiliyorsunuz. Ama ben günübirlik gezi yaptığım için burayı sadece sizlere göstermek istedim. Amacım nehri görmekti, rotayı yürümekti, bir de nehre girmekti ki bunu da başardık. Ha burası. Valla fiyatlarını bilmiyorum, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Buraya gelecek olanlar varsa zaten El Bolson'da turist ofisi var. Oraya sorduğunuz zaman bütün fiyatları söylüyor sizlere. El Chalten'den otostop çekeceğim zaman cebimde çok fazla para yoktu. Kendime yiyecek aldım. Bir de kahvaltıya dulce de leche aldım. Ekmek birazcık bayatlayabilir diye kraker aldım. Hem hani tuzlu tuzlu da arada yerim diye. Daha sonrasında dulce de leche ile bu krakeri böyle bir karıştırdım. Böyle bandıra bandıra yemeye başladım. Mükemmel. Mükemmel. Yani bayıldım ya. Bu ikinci dulce de leche. Sömürdüm ötekini. Ve tabii ikinci bisküvisi.
Sıcak havalarda, özellikle nemli havalarda trekking yapmak zulme dönüşebiliyor. Yani acayip terkan içinde bırakıyor insanı. Nefes almakta zorlanıyor insan. Su içiyorsun, kesmiyor. Gidiyorsun, oturuyorsun, dinleniyorsun. İyi gibi hissediyorsun iki dakika. Sonra yine adım atıyorsun. Yine aynı o nem, sıcaklık boğuyor insanı. Boğdu boğdu kenara attı. Boğdu boğdu kenara attı.
Boğdu boğdu duvara attı.
O yüzden birazcık soğuk havalar her zaman iyidir trekking için. Benimki dolaşıyor yine buralarda. Lane, gidiyorum ben. Afiyet olsun. Başka da yok ha. Bir tek o var. Kendi halinde takılıyor. Nehir aşağımızda kaldı. Şimdi tekrardan nehre doğru ineceğiz. Sonra başlangıç yerine bir çıkışımız var. Sonra bitiyor zaten. Tabi bu saat olmuş, hala gelen var. Büyük ihtimalle konaklayacaklar orada ama geç geliyorlar. Niye bilmiyorum. Burada bir tane restoran bar var. Mangal kısmı da var. Büyük ihtimalle asado da yapıyorlar, yemek de yapıyorlar. Aynen comidas yazıyor, sandviç falan yapıyorlar. Mangalda çeviriyorlardır burada. Gelirken çek çekmemiştim de dönerken çekerim diye düşünmüştüm. Göstermek istedim. Böyle masa da koymuşlar. Zaten orada da oturma yerleri var. Nehri ilk gördüğümüz kısma geldik şimdi. Nehirle karşılaştığımız o yer. Buradan çok az kaldı yolumuz. Ne güzel açmış çiçekler. Nerede arılar vız vız vız. Toplasın besinlerini de dağıtsın bütün ekosisteme. Yürüyüşün başlangıç yerine geldik şimdi. Yürüyüşümüz bitti. bir saat kırk dakikada geri döndüm. Ha bana video çekemezsiniz dedi yer burası işte. Burada başlamıştık yürüyüşe. Hazır yok ya, burada anlatabilirim diyecektim de duruyorlar. Vay arkadaş. Ha işte burada Q R kodu var. Buradan Wi-Fi'ye bağlanıp Q R koduyla giriş belgesini, formunu dolduruyorsunuz. Onu gösterecek gibi onu anlatacaktım burada. Çekemezsin. Ha işte çektik. Ne oldu? Çektik yani.
Oy. Şuraya çökeyim var ya. Daha otobüse var, hızlı geldim o yüzden. Birazcık burada bekleyeceğim otobüsü. Bu kadar hızlı geleceğimi hiç tahmin etmedim. Otobüsü kaçırmayayım diye çıktım ama keşke biraz daha takılsaydım orada ya. Ya su bir tık daha sıcak olsa gireceğim, bir saat yüzeceğim. Ama öyle girip yüzecek bir su değil yani. Neyse, güzel bir yerde ama ya. Şeyi beğendim. Nehri çok beğendim. Ama kalabalık yani. Çok fazla insan var. Ben de kalabalığı pek fazla sevmiyorum. Aslında o en son gittiğim yerde çok daha rahat gidip yüzersiniz. Ama bayağı bir kalabalık orası yani. O yüzden ben iyi ki bir önceki yerde bir girip yüzmüşüm birazcık. El Bolson'a döndük şimdi dostlar. Ben bir markete gideceğim. Ondan sonra da kaldığım yere geçeceğim. Bu videoluk da benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim dostlar. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Vallahi hava mis gibi abi burada. Vallahi güzel bir hava var. Umarım bir otostop bulabilirim ya. Merkezin dört kilometre dışında kalıyorum. Sabah da yürüdüm. Otostopta almadılar. Dönüşte yine şansımı otostopta deneyeceğim. Bakalım artık. Abinin şapka mükemmel ya. Vallahi acayip hoşuma gitti ha. Bayağı hoşuma gitti. Bir de çok güzel duruyor yani. Giyen herkese yakışmış. Bak herkese. Büyük ihtimalle bana da yakışır. Öyle bir tarzım yok ama yakışır bence.